Evet değerli arkadaşlar, KPSS Türkçe kaynak önerileriyle beraberiz. KPSS'de Türkçe'de hangi soru bankalarını çözmeliyim ve bu soru bankalarının seviyeleri neler? Aynı zamanda bu videonun piyasadaki videolardan farkı burada her bir kaynağı seviyesine göre ayarladık. Dilerseniz videomuza geçelim ancak lütfen beğenip abone olmayı unutmayın değerli arkadaşlar. İlk kaynağımız Yelda Ünal. Yelda Ünal'ın kaynağına 10 üzerinden kaç verilebilir değerli arkadaşlar? 3 verilebilir. O halde şöyle yapalım. Bütün puanlamalarımızı 10 üzerinden yapalım. Yelda Ünal'a 3 verdiğimize göre kolay bir kaynak diyebilir miyiz? Kolay bir kaynak. Aynı zamanda başlangıç kaynağı olarak da düşünebilirsiniz. Yine değerli arkadaşlar baktığınız zaman kolay ve anlaşılır. Yeni başlayan öğrenciler için ideal, yani temeli sağlamlaştırmak isteyen öğrencilerin çözebileceği bir kitap olarak karşımıza geliyor. Yine Yelda Ünal'ın YouTube'da video anlatımları da söz konusu. Videonun sonunda hangi hocalardan ilerlemeliyiz tarzında da kısa bir dipnot sizlere vereceğim değerli arkadaşlar. Hemen diğer bir kaynağımıza bakıyoruz. Türkçenin Bumerang serisi soru bankası. 7 İklim Yayınlarına ait bir kitap. Yine başlangıç kitabı olarak karşımıza geliyor. Yani 10 üzerinden 4 verilebilir. O halde başlangıç kaynağı da diyebiliriz değerli arkadaşlar. Temel bağlam ve paragraf pratiği sağlar, motivasyon arttırıcıdır ama zorluk seviyesinin biraz düşük olduğunu söyleyebilirim. Bu arada şunu da eklemek isterim. Bu sene mesela bu KPSS 2026 bazıları 2025 kapaklı olabiliyor. Ondan dolayı yayın evleri değişmiş olabilir. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Evet, dil bilgisinin kafalı kitabı. Artık orta seviye soru bankalarına geçtik. O halde orta seviyedeki öğrencilerimiz için önemlidir değerli arkadaşlar. Yine 10 üzerinden 5 verilebilir. Temel orta seviye dil bilgisi konularını kısa ve anlaşılır şekilde pekiştirmek isteyen öğrencilerimiz için ideal bir kaynak Öznür Saat Yıldırım'a aittir diyoruz değerli arkadaşlar. Yine orta seviyedeki öğrenciler için şöyle yapalım. Orta seviyedeki öğrenciler için Pegem Yayınları'nın Ezber Bozan Türkçe Soru Bankası'nı görüyorsunuz değerli arkadaşlar. 10 üzerinden 6 verilebilir. 10 üzerinden 6 ya da 7 arasında da olabilir değerli arkadaşlar. Baktığınız zaman öğretici ve güncel ÖSYM tarzına yakın, paragraf ve dil bilgisi dengeli, orta seviyeli öğrencilerimizin rahatlıkla çözebileceği bir kaynak. Bu arada Pegem Akademisi'nin seri set şeklindeki kitapları var. Onlar da biraz üst üst düzeyde olabilir. Onlara da dikkat etmenizi öneririm. Yine değerli arkadaşlar orta seviyedeki öğrencilerimiz için bir kaynak daha. Kadir Gümüş'ün, şöyle yazalım, orta seviyedeki öğrenciler için. Kadir Gümüş'ün kitabı yine 10 üzerinden 6-7 arasında puan verilebilir değerli arkadaşlar. Baktığınız zaman paragraf kısmı güçlü, dil bilgisi kısmı ise klasik bir kitap. Orta seviye öğrenciler için dengeli bir kitap olarak karşımıza geliyor. KPSS Ala Soru Bankası Türkçe kim? Kadir Gümüş değerli arkadaşlar. Biraz ortanın üstüne çıkalım isterseniz. Hani ortanın bir tık üstü diyebiliriz. Mikail Hoca'yla %100 başarı Türkçe Soru Bankası değerli arkadaşlar. Yargı yayınlarına ait bir soru bankası olarak karşımıza geliyor. Yine şöyle diyelim, ortanın üstü. Yani 10 üzerinden 7 ve 8 arasında alabilir değerli arkadaşlar. Baktığımız zaman orta ileri seviye, ÖSYM tarzı paragraf sorularında çok iyi, zor ama anlaşılır sorularla ne yapıyor Mikail Hoca ile %100 başarı soru bankası karşımıza çıkıyor. Yine baktığınız zaman bu seviyeyle devam edelim değerli arkadaşlar. 500 soru bankası, Türkçe soru bankası olarak karşımıza geliyor değerli arkadaşlar. Yargı Yayın Evi'ne ait. Şöyle yapalım, ortanın üstü diyelim. Yine 10 üzerinden 7, 8 olarak karşımıza geliyor. Yani 8 zor olarak, yani ortanın bir tık üstü düşünün. 7 de orta olarak düşünün. Yani ortanın bir tık üstü olarak karşımıza geliyor değerli arkadaşlar. Baktığınız zaman zor paragraf ve mantık soruları ile sınav pratiği ile ilgili üst düzey olarak karşımıza geliyor. Orta ileri seviyeye hazırlamak isteyen öğrencilerimiz için ne yapılabilir? Çözülebilir bir kaynaktır diyebiliriz değerli arkadaşlar. Yine Öznür Saat Yıldırım'ın Türkçe Soru Bankası. Baktığımız zaman bu artık biraz daha ileri seviye diyebiliriz. Yani kaç olsun? 9 verilebilir. Baktığınız zaman paragraf ve sözel mantık soruları güçlü, ÖSYM'ye yakın, orta ileri seviyeyi hazırlar diyebiliriz değerli arkadaşlar. Yani şöyle düşünün, kendinizi ortanın bir tık üstünde düşünüyorsanız Öznür Saat Yıldırım'ın bu kitabını çözebilirsiniz. Yine Aker Kartal'ın artık zora yakın bir kitabı diyebilirim. ÖSYM tarzında en seçici kaynaklardan bir tanesi, üst düzey paragraf ve çeldirici sorularla ileri seviye öğrencilerin çözebileceği bir soru bankası. Yani burada 10 üzerinden 9 alabilir diyebilirim değerli arkadaşlar. Şimdi kaynaklarımız bunlar. Bunlar çözülebilir kaynaklar. Tabii ki bunları almadan önce sizler de küçük bir araştırma yapınız değerli arkadaşlar. Bakınız değerli arkadaşlar.
Türkçe'ye matematik gibi yaklaşmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Çoğu öğrencimiz matematik gibi yaklaşamadığı için zaten Türkçeyi yapmıyor. Peki nasıl yaklaşıyoruz Türkçe'ye? Hep ezber odaklı yaklaşıyoruz. Soruları çok az çözüyoruz. Bugün ses bilgisini çalıştığınız zaman değerli arkadaşlar niçin çalıştığınızı bilin. Şu şekilde düşünün. Matematikte gidiyorsunuz, üslü sayıları çalışıyorsunuz. Tamam, çok güzel. Üslü sayıları çalıştıktan sonra hemen gidiyorsunuz, soru çözmeye başlıyorsunuz ve soru tipleriyle Türkçeyi halletmeye çalışıyorsunuz, matematiği halletmeye çalışıyorsunuz. Burada ses bilgisi için de, yapı bilgisi için de aynı şey geçerli. Sorularla, klasik sorularla ne yapacaksınız değerli arkadaşlar? Soru tiplemelerini göreceksiniz. Ardından Türkçe'de ne yapmış olacaksınız? Hem hız kazanmış olacaksınız hem de mantığını anlamış olacaksınız. Yani bol soru nedir? Türkçe için en önemli avantajdır değerli arkadaşlar. Şimdi son olarak hangi hocalardan ilerlemeliyiz? Değerli arkadaşlar, ÖZNÜR SAAT YILDIRIM genel olarak ilerlenebilecek bir hoca. KADİR GÜMÜŞ genel olarak ilerlenebilecek bir hoca. AKER KARTAL genel olarak ilerlenebilecek hocalar arasında yerini alıyor. Yani genelde öğrencilerimizin, piyasadaki öğrencilerimizin kendilerini izlediğini görüyoruz. Bu hocalardan ilerleyebilirsiniz. ÖZNÜR SAAT YILDIRIM ve YELDA ÜNAL detaylı anlatıyor. YELDA ÜNAL çok detaylı anlatıyor. AKER KARTAL biraz daha çıkmış sorular üzerinden anlatıyor. KADİR GÜMÜŞ de normal uzunlukta anlatıyor diyebiliriz arkadaşlar. Ben sizlere bu şekilde kaynak önerilerini verdim. Sizler de aşağıda yorumlara kendi yorumlarınızı ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın değerli arkadaşlar.